Gençler merhaba. Nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim ve size yeni konuyu anlatmaya hazırım. Şimdi bir önceki derste hatırlarsınız bilimsel yöntem basamaklarına bakmıştık. Şimdi bilimsel yöntem basamaklarını tek tek inceleyeceğiz. Bilimsel yöntem basamaklarından ilki gözlem. Etraf, bilim adamı etrafında bir problem e, alabilmek için, etrafında neyi çözmek istediğine karar verebilmek için etrafını tabii ki gözlemlemesi gerekiyor. Gözlem ne demek arkadaşlar? Gözlem bir konu ile ilgili, bir konu ile ilgili veri toplama sürecidir. Bir konu ile ilgili veriler, bilgiler toplanır. Nasıl toplanır peki? İki şekilde toplanır. Birincisi neymiş? Nitel gözlem. İkincisi neymiş? Nicel gözlem. Gözlemler ikiye ayrılır. Nitel gözlemler ve nicel gözlemler. Nitel gözlem ve nicel gözlem her ikisi de gözlem olduğuna göre duyu organlarımızdan tabii ki yararlanıyor ama sadece duyu organlarımızda bu iş kalıyorsa, bir ölçme aleti yoksa o zaman nitel gözlem olmuş oluyor. Ölçme aletiniz yoksa neye güveneceksiniz? İşte gözünüze. Neye güveneceksiniz? Derinize. Neye güveneceksiniz? Kulağınıza. Değil mi? Duyu organlarınıza güveneceksiniz. Peki bu kişiden kişiye değişir mi? Tabii ki değişir. Bakın burada bir örnek vermişim. Bu böyle bir tane tontiş, değil mi? Tombik bir tane e, adam var burada. Buna biri ne kadar zayıfsın diyebilir. Ama ben böyle böyle der miyiz biz? Demeyiz. Ama peki siz eğer üç yüz kilo olsaydınız, bu adama baksaydınız ne kadar zayıf der miydiniz? Tabii ki derdiniz. Ama işte e, bir yetmiş seksen kilo bir insana göre bu zayıf mı? Değil. O zaman kişiden kişiye de bu iş değişir mi? Değişir. Peki e, gördük, baktık, e, kendi gözümüzle bir değerlendirdik. Kendi e, tecrübelerimize, kendi yaşayışımızla karşılaştırdık ve bir gözlem yaptık. Bu ne, ne gözlemi? Nitel gözlem. Ne kadar uzunsun ya da ne kadar kısasın da diyebiliriz bu adama, değil mi? Boyun ne kadar e, uzun ya da boyun ne kadar kısa da diyebiliriz. Yine bizim kendi boyumuzla e, orantılı şekilde değerlendireceğiz bunu. İşte biz çok kısaysak bu adam bize uzun gelebilir ya da çok uzunsak bu adam bize kısa gelebilir. Bu tamamen öznel bir sonuçtur arkadaşlar. Yani kişiden kişiye değişir. Yani kesin değildir. Öznel. Öznel olmak, kişiden kişiye değişmek, öze göre değişmek anlamı taşır. Öze göre değişiyorsa, öznelse bu gözlem e, nasıl gözlemdir? Nitel gözlemdir. Peki nicel gözleme gelelim. Nicel gözlem bilimsel bilgiler için biraz daha makbul olan, iyi olan, tercih edilen, istenen gözlem çeşidi. Neden öyle? Çünkü burada bir ölçme aracı var. Peki ölçme aracının olması bize neyi sağlar? Ölçme aracının olması bize bu gözlem sonucundan sonucunda bir sayı e, ortaya çıkmasını sağlar. Mesela bu adamı da tartarsak, hani dedik ya ona zayıfsın ya da şişmansın da diyebiliriz. Kişiden kişiye değişir bu. Bu adamı tarttık, kiloya, kilosuna baktık. Aa, iki yüz seksen kilo, uuu, oldukça fazla. Ben hiç de zayıfsın demezdim mesela ona. Nitel bir gözlem yapsam bile aynı sonucu paylaşmazdım onunla. Burada bakın, e, bu bireyi ölçmüşüz, bu bireyi gözlemişiz ve bir ölçme aracı, yani bir tartı kullanmışız. Tabii bunun duyarlılığı çok duyarlı ya da duyarsız, duyarlılığı az olabilir. Bu tartışılır ama bir ölçme aracı var mı burada? Var. Ama iyi ama kötü bir ölçme aracı var. Peki bunu kullandığım için ben nitel gözlem mi yaptım, nicel gözlem mi yaptım? Tabii ki nicel gözlem yaptım. Bu nesnel bir sonuç mu? iki yüz seksen kilo çıkmış. Evet. Çünkü niye? Bana göre değişmez. Arkadaşımıza göre değişmez. Dünyanın başka bir tarafındaki bir bilim adamına göre de değişmez. Çünkü bu adamın tartıldığı koşullarda çıkan sayısal sonuç kesindir ve nesneldir. Yani kişiden kişiye değişmez. Kişiden kişiye değişmez. Sonuçlar kesindir. Nicel gözlemin sonuçları sayısal olarak ifade edilebilir. Nitel gözlemin sonuçları sayısal olarak ifade edilmez. Duygularımızı işin içine katabiliriz ayrıca nitel gözlemler. Mesela deriz ki aa, bu renk çok güzelmiş. Güzel kime göre, değil mi? Ama bu renk şu, şu pigment taşır, şöyledir böyledir diye net bir işte e, bir manyetik bir e, ölçüm yaparsak, değil mi? Işığı yansıtmasının, değil mi? Dalga boyunu vesaire frekansını belirtirsek o zaman tabii ki nicel gözlem olmuş oluyor. Ya da bugün hava çok sıcak dersek yine nitel bir gözlem yapmış oluruz. Ama bugün hava işte otuz santigrat derece dersek tabii ki bir ölçüm aracı kullanırız. Nedir o? Termometre kullanırız ve sayısal olarak otuz santigrat derece sayısal veri ortaya çıkar. Yani tekrar söyleyelim, gözlem ikiye ayrılıyor. Daha kesin olmayan öznel sonuçlar içeren nitel gözlemler ve sayısal sonuçlar içeren nicel gözlemler olmak üzere. Bu gözlemden sonra gözlem sonuçları bize tabii ki ne verecek arkadaşlar? Bilgiler sunacaklar. İster sayısal ister sayısal olmayan bilgiler sunacaklar. Bu bilgiler de bize veri olarak tanımlanacak. Özel bir konu ile ilgili kayıt tutulan bilgilere denir. Özel bir konu ile ilgili kayıt tutulan bilgilere denir veri. Gözlemler sonucu veriler elde edilir. İşte bizim o hani data dediğimiz, işte bilgi dediğimiz, hani birbirlerinin yerine kullanabiliyoruz bu kelimeleri. E, veri olarak adlandırılabilir. Peki hipotez ne? Hani bilimsel basamaklarda ilk önce e, ne e, öğrenmiştik. İlk önce gözlem yapacaktık. Gözlemden sonucu veriler ortaya çıkacaktı. Veriden sonra da diğer basamağımız hipotez vardı. Hipotez ne demek? Bilim adamının probleme yönelik geçici e, bir ürettiği çözüm yoluna deniyor. Yani bilim adamının daha önceki eğitimlerinden kaynaklı, daha önceki tecrübelerinden kaynaklı o problemin çözüm, çözümüne yönelik kendi düşüncesi, kendi savı. Ha, bu daha deneme yapılmadı, daha kontrollü deneyler yapılmadı ama herhalde bunun sonucu şöyle çıkabilir diye kendince bir şey oluşturuyor. Bu, bu ne olmuş oluyor? Problemin daha çözüm çözümü olmadı ama daha çözümüne giderken, çözümüne daha varken, daha yapılacak şeyler varken çözüm bulmaya doğru, daha henüz çözüm ortaya çıkarılmamışken e, bu problemin e, çözümüne yönelik geçici geçici bir e, ifadesi, geçici çözüme yönelik ifadesi ne olmuş oluyor? Hipotez olmuş oluyor. Hipotezler gözlem ve verilere dayanır. Zaten bu yüzden de e, bilimsel yöntemin ilk basamağı neydi işte? Gözlem vardı. Gözlemler sonucunda veriler ortaya çıkacaktı. Verilerden sonra da hipotezler, yani probleme yönelik geçici çözüm yolu ortaya çıkacak hipotez olarak. Hipotezler sınanabilir, sorgulanabilir. Yani doğru da olabilirler, yanlış da olabilirler. Bu doğru ya da yanlış olmasını kim sağlayacak? Tabii ki kontrollü deney yapmamız gerekiyor. Fakat hipotezin sınanabilir ve sorgulanabilir özelliği var ama hipotezleri sınanabilir ya da sorgulanabilir forma çevirebilmek için ara bir basamağa, yani tahmin basamağına ihtiyacımız var. Tahminler hipotezden çıkan mantıklı sonuçlardır. Hipotezden çıkan mantıklı sonuçlardır ve genellikle eğer nokta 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 ise nokta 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 dir kalıbına uyan cümlelerdir. Eğer şöyleyse böyledir diye çıkan, hipotezden çıkan sonuçlardır ve işte bu cümleyi deneyeceğiz biz. Bu tahmin cümlesini deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Kontrollü deneylerle deneyeceğiz bir sonraki derste. Bu o her bir bilimsel yöntemin her bir basamağı için ayrı ayrı arkadaşlar örnekler vereceğiz. Çok daha güzel olsun, çok daha yerine otursun diye. Sadece şimdi tanımlarını öğrenmemiz çok önemli. Ne diyeceğiz? Sırayla tanımlarını bilmek çok önemli. İlk önce gözlem, sonra veri, sonra hipotez, sonra tahmin, sonra kontrol deney. Kontrol deneylerimizin sonrası bir önceki dersi hatırlayın. Eğer doğru çıkarsa kontrol deney hipotezi destekliyorsa hipotez kesinleşebiliyordu ama eğer tahminlerimiz kontrollü deneyler sonucunda yanlış çıkarlarsa o zaman tahmini do, e, tahmini bir atlayıp hipotezi değiştirmemiz gerekiyordu. Kendinize çok iyi bakın gençler. Siz ders çalışırsanız her şey çok daha iyi olur. Siz ders çalışırsanız bütün her türlü problemin üstesinden geliriz. Bizim umudumuz sizlerde.